Atipik otizm olarak takip edilen çocuk hastamız dış merkezde takipleri yapılmış bugüne kadar. Kronik Lyme enfeksiyonu şüphesiyle merkezimize ilk defa yapılan başvuru ve ilk kez yapılan karanlık saha mikroskopik incelemesi hastamız için. İncelemede Borrelia bakterileriyle uyumlu farklı boyutlarda spiroketal yapılar görüldü. Sinek uçuşması şeklinde kendi etrafında ve başka yönlere doğru hareketli çok sayıda spiroketin yanı sıra daha büyük, daha yavaş hareket eden, şu anda izlemekte olduğunuz üzere üç boyutlu yine hareket edebilen, kendi etrafında ve başka yönlere doğru hareket eden granüler spiroketler, karakteristik granüler spiroketler de izlendi. Farklı alanlarda e, spiroketal yapıların küçüklü büyüklü ışık hüzmesi şeklinde ve sinek uçuşması şeklinde ilerleyen örneklerini görüyoruz. Farklı farklı alanlara baktığımızda yine e, Lyme hastalığından sorumlu Borrelia bakterileriyle uyumlu farklı boyutlardaki spiroketleri görme şansını buluyoruz. Tüm bu bulgular hastamızda e, Lyme hastalığından sorumlu Borrelia enfeksiyonunun varlığını, Borrelia bakterilerinin mevcut olduğunu e, kanıtlar niteliktedir. Dolayısıyla bu incelememiz pozitif olarak rapor edilecek bir karanlık saha mikroskopik incelemesi niteliğindedir. Klinik tablo ve diğer bazı laboratuvar testleriyle beraber, spesifik laboratuvar testleriyle beraber hastamız kronik Lyme enfeksiyonu açısından e, teşhis ve tedavi programının e, dahil, dahil edilecektir. Karakteristik bir spiroketal yapıyı uzayıp kısayan, kasılmak, kasılıp gevşemek suretiyle sinekvari hareketliliklerini izliyoruz. Bu bulguyla beraber incelememizi sonlandırıyoruz. İlginiz için teşekkürler.